Evet sevgili oğlaklar, kanalıma hoş geldiniz. Bakalım Şubat 2024'te sevgili oğlakları neler bekliyor? 7 tane kart açıp bunları elimden geldiğince sizler için yorumlamaya çalışacağım. Sesim bugün birazcık çatallı arkadaşlar. O yüzden kusura bakmayın, <laughs> şifayı kaptım. Hadi bakalım ilk kartımızla başlayalım. Tılsımların yedilisi arkadaşlar. Tılsımların yedilisi de nedir? Bu dönem iş konusunda çok yoğun olacağımız, hatta ağır olacağı, iş olaylarının çok ağır olacağı, ağır geleceği bizler için bir dönemi sembolize eder. Fakat aynı zamanda da sabırlı olacağımız bir dönemi sembolize eder sevgili oğlaklar. Ve tılsımların yedilisi der ki yatırımların, yapacağımız yatırımların, eğer yatırım planlarımız varsa bunun çok yavaş bir şekilde bize geri döneceği. Yani bu da teorik olarak nasıl diyebiliriz? Kısa vadede bir yatırımın bu dönem olumlu olmayacağını ama uzun vadede bize getirisinin güzel olacağını sembolize eder. Ağır iş. Üzerimize çok fazla iş yüklenebilir bu dönemde, fakat parasal olarak da bunun karşılığını istediğimiz gibi alamayacağımızı sembolize eder aynı zamanda. Hadi bakalım ikinci kartımız. Sevgili oğlaklar, inanır mısınız? İmparator kartı çok uzun zamandır çıkmıyordu. Arkadaşlar bu dönem domine, karşı tarafın bize dominantlık uygulayacağı, ilişkide olur, işte olur bir dönemi sembolize eder arkadaşlar. Liderlik duygularımızın çok yüksek olacağı bir dönemi sembolize eder. Lider vasıflarımızın çok yüksek olacağını sembolize eder bu dönemde. Özgüvenli olacağımız, artık bir takım konularda gerçekten söz sahibi, tecrübe sahibi olacağımız bir dönemi sembolize eder. Bu aslında sırf erkekleri de içeren bir kart değildir arkadaşlar. Bazen erkek gibi davranan bir bayanı da sembolize eder bu kart arkadaşlar. Ve der ki harekete geçecek her şey elinde var ve artık harekete geç sevgili oğlak der bu kart bizlere. Bu dönem iş konusunda özellikle duygusal olmayacağımız bir dönemi sembolize eder arkadaşlar. Eğer bir de patronluk yahut da yüksek sözü geçen bir mertebedeysek bu dönem hakikaten vay bizim personelin haline. Yani İş ayrı, arkadaşlık ayrı diyeceğimiz bir dönem. Aynı zamanda ailede babayı sembolize eder. Babamızdan bir takım böyle çekişmeler yaşayabiliriz bu dönemde ve son sözü söyleyenin babamız olacağını sembolize eder bu dönemde. Egomuzun da bu dönem yüksek olacağını sembolize eder. O yüzden de birazcık hal ve hareketlerimize, davranışlarımıza dikkat etmemiz gereken bir dönemi sembolize eder. Çünkü bazı insanlara karşı itici gelebiliriz bu dönemde. Ve açık sözlü olacağımız bir dönem arkadaşlar. O yüzden de sözlerimizi, kelimelerimizi seçerek dile getirmemizi sembolize eder. Çünkü istemeden de olsa neden? Çünkü duygusal olmayacağımız bir dönem olduğu için acımasız derecede açık sözlü olabiliriz. Ve bu yüzden de istemediğimiz insanların kalbini kırabiliriz bu dönemde. Hadi bakalım. Üçüncü kartımız. Gelecek kartı arkadaşlar. Umut. Hiçbir şekilde umutsuzluğa kapılma. Umut yolda ve sana gelecek der bu kart. Bu kartın mottosu şudur arkadaşlar. İmkansız diye bir şey yoktur ve her şey mümkündür. Hayatımızda artık bazı şeylerin netliğe kavuşacağı bir dönemi, bir takım şeyleri net olarak görmeye başlayacağımızı sembolize eder. Der ki hayaline yürü sevgili oğlak bu dönemde. Tam gaz ileri devam. Yeni hedefler belirleyeceğimiz bir dönem. Aynı zamanda da popülerlik elde edebileceğimiz bir dönemi sembolize eder. Bu ne olur? İş çevresinde popülaritemizin artacağı veyahut da işte vlog sahibiyizdir, blog sahibiyizdir, bir yerlerde yazıyoruzdur. Bir anda insanlar tarafından tanınan bir karakter haline gelebileceğimizi sembolize eder. Risk alabileceğimiz bir dönemi sembolize eder sevgili oğlaklar. Hadi bakalım dördüncü kartımız. Kılıçların Kraliçesi. Kılıçların Kraliçesi de bu dönem hakikaten anlayışlı olacağımız, kararlı olacağımız, cesur olacağımız bir dönemi sembolize eder. Aynı zamanda Kılıçların Kraliçesi de arkadaşlar çok ileri derecede açık sözlüdür. Ve o yüzden de dikkat et der. Hedeflerimizin belli olacağı bir dönemi sembolize eder. Bu dönem konuşmayı seveceğimiz bir dönemi sembolize eder.
Eğer bir konuda profesyonelsek ve birilerinin yardıma ihtiyacı varsa bu dönem eğer birilerine tavsiye vermek istiyorsanız tam zamanı arkadaşlar. Tavsiyelerimizden diğer insanların da yararlanabileceğini sembolize eder. Artık bir takım şeylerin hayatımızda özgür kaldığını sembolize eder ve duygusal olarak güçlü bir dönemi sembolize eder bizler için ve kalbimizin kırılmasına asla izin vermeyeceğimiz bir dönemdir bizler için. Fakat birilerine karşı da bayağı bir öfkeli olabiliriz bu dönemde. Hadi bakalım 5. kart. Arkadaşlar asaların onlusu. Asaların onlusu nedir? Başarıyı sembolize eder. Fakat bir o kadar da sırtımıza sorumluluk yüklenebileceğini bu dönemde. Ama bizim de bu sorumlulukların taşıyabileceğimiz kadarını sırtımıza almamız gerektiğini sembolize eder. Çünkü bakın, evet sorumlulukları kaldırabilecek gücümüz var ama nedir? Kendi yolumuzu kapatıyoruz. Der ki bu dönem dikkat et. Kendi yolunu kapatabilirsin sevgili oğlak der. Bu kart bizlere yeni bir sosyal çevreyi sembolize eder. Yeni bir sosyal çevre edinebileceğimizi bu dönemde veyahut da eğer yeni bir işe başlayacaksak veya ekip olarak çalışıyorsak ve ekibin başıysak bize şöyle bir istek gelebilir. Kendine bir ekip kur, kemik bir takım kur isteği gelebilir iş yerinden veyahut da biz yeni kendi işimizi kuracaksak yeni bir kemik takım arayışı içinde olabiliriz ve çok güzel bir ekip oluşturabileceğimizi bu dönemde sembolize eder. 5. 6. kartımız. Arkadaşlar asaların 8'lisi. Asaların 8'lisi nedir? Hızlı hareketi sembolize eder. Beklememeyi sembolize eder. Her anlamda uçuşu sembolize eder. Bu ne olabilir? Uçakla tatile gidebilirsiniz. Kariyerinizde bir yükseliş ivmesi kazanabilirsiniz bu dönemde. Ve der ki artık süreç başladı. Bir takım şeyler sen farkında olmadan hayatına girecek, hayata geçecek der bu dönemde. Fakat der ki cevaplarının çok keskin olması lazım. Bu kart çünkü arkadaşlar bakın böyle yumuşatılmış Köşeleri sevmez. Direkt 90 derece köşeli olacak cevapları sever. Bu da nedir zaten hayatımızda? Evet veyahut hayırdır. Yani olabilir mi, yapabilir miyim, acaba gibi cevaplar olmaması lazım. Eğer bir şeylere başlayacaksanız arkadaşlar ilk önce bunların cevabını kendinize dürüstçe vereceksiniz. Oldu, olmadı. Olacak, olmayacak. Evet, hayır. Yani şu şekil olması lazım. 90 derece arkadaşlar. Cevaplarımızın olması lazım bu dönemde. Hadi bakalım son kartımız sevgili oğlaklar için ve sevgili oğlaklar, tılsımların dörtlüsü komünikasyon, parayla alakalı görüşmeler bu dönem çok fazla yapacağımız bir dönem. Kendimize pasif yatırım yaratmak istiyorsak tam zamanı bu dönemde. Çok büyük meblağda da olmasa mirasla alakalı bir takım olaylarla uğraşabileceğimiz bir dönemi sembolize eder. Kendine yatırımı sembolize eder. Yani nedir kendine yatırım? Ne bileyim, işte gidersiniz dişlerinizi yaptırırsınız, estetik yaptırırsınız veyahut spora yazılırsınız. Herhangi bir konuyu öğrenmek istiyorsunuzdur. Bu konuyla alakalı kursa yazılırsınız veya bir konu hakkında bilginiz vardır ve daha çok daha derinlemesine bunu öğrenmek istiyorsunuzdur. Bir üst kursuna yazılabilirsiniz bu dönemde. Özellikle kendine yatırımı sembolize eder. Ve der ki bu kart, harcadığından çok daha fazlasını kazanacaksın der bu dönemde. Ama her şeyden önce de kazanacaksın ama nasıl? İlk önce der içindeki fakirlik korkusunu yen. Parasız kalacağım korkusunu yen. Yani şu Murphy yasasından bir kurtul der. Çünkü arkadaşlar para klasik Murphy yasası gibidir. Nedir bu da? Hayatınızda bir şeyi çok istiyorsanız ve bir gün yani belirliyse o gün o şey asla ve asla size gelmez arkadaşlar. O yüzden de üzerine hayatınızdaki bir takım şeylerin üzerine düşmemeniz gerektiği konusunda bizi uyarır bu kart. Evet sevgili oğlaklar, sizler için Şubat 2024 tarot yorumum böyleydi. Mükemmel bir ay geçirmeniz dileğiyle. Hoşça kalın.